Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere açma tarifi vermek istiyorum. Malzemeleri sayıyorum ilk etapta. Yaklaşık bir kilo kadar un ama en son ne kadar koyduğumu söyleyeceğim sizlere fikir amaçlı. Yarım su bardağı şeker, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da ılık su. Ee, su bardağımın ölçüsü de iki yüz elli milimdir. Ee, bir tane yumurtanın sarısı üzerine sürmek için. iki yemek kaşığı dolusu kadar da e, yumuşak tereyağı ya da margarin, evde ne varsa onu kullanın. Bir tatlı kaşığı tuz, yarım paket yaş maya. Kuru maya kullanmak isteyenler de bir yemek kaşığı dolusu kullanabilirler. Yapmaya hemen başlıyorum. Küçük bir tencereye suyumuzu koyacağım. Hepsini aynı yerde ılıtmak istiyorum. Sütümü de koyuyorum. Sıvı yağı da katıyorum. Hemen ocağa koyacağım ve ılıtacağım. Kesinlikle sıcak değil. Elinizi yakmayacak ama ılık olması lazım. Ocağa koyayım, ılısın. Yoğuracağımız kabın içerisine mayamızı ilave edelim. Elimizde ufalayalım. Şekerini de katıyorum. Bazı kişiler çok tatlı sevmiyor. O yüzden böyle bir iki yemek kaşığı kadar azaltabilirsiniz. Ama bu ölçü çok denk geliyor. Güzel tadı, lezzet olarak güzel bir tadı oluyor. Ilımasını bekliyorum. Ilıdıktan sonra koyacağım. Tuzunu da katalım. Sütüm ılıdı. Alıyorum. Sıvı malzemeyi kabımıza koyalım. Karıştıralım. Maya erisin, şeker ve maya. İçinde iyice erimesi lazım. Unumuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğuruyoruz. Kesinlikle birden katmayın. Her zaman için yavaş yavaş koyun ki hamuru ayarlayabilirsiniz. Yarısını koydum. Yoğurmaya başlıyoruz. Bakalım ne kadar un gidecek. Bu kadar yoğrulduğu yeterli. Hamuruma tam bir kilo unu koydum. Denk geldi. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Hamurun üstünü örtelim. Bezle ya da poşetle, ne ile isterseniz. Yaklaşık e, yarım saat, bir saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Havalar sıcak olduğu için yarım saat bile yeterli. Hamura bakıyorum. Yeteri kadar mayalanmış. Hemen küçük küçük bezeler yapacağım. Mandalina büyüklüğünde. Elimi biraz yağladım. Hamurla daha iyi çalışabilmek için. Sizler de hafif yağ sürün elinize. Hamurdan mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum.
Şekil vermeye başladım. Sizler bezelerinizi de on dakika dinlendirin. Ondan sonra şekil vermeye başlayın. Ve ilk yaptığınız bezeden bezemizi koyalım. Bir parça tereyağından aldım. Şöyle ince uzun şekilde açıyorum. İsteyenler peynir de koyabilir, zeytin ezmesi de. Ben bugün boş yapacağım. Döndürüyorum. İki elimle tuttuğum hamuru düğüm atıyorum. Düğüm şeklinde yapacağım bugün. Tabii sizler başka çeşit yapmak isterseniz de yapabilirsiniz. Şekli size kalmış. Yağla açıyoruz. Rulo şeklinde sarıyorum. İki elimle tutup düğüm atıyorum. Bütün açmalarıma şekil verdim, bitirdim. Tam on yedi tane çıktı bende. Sizler de bundan küçük yapmayın çünkü çok küçük olduğu zaman güzel olmaz. En az bir on yedi tane çıkartın. Daha fazla değil. Ee, yağım da biraz fazla geldi. iki yemek kaşığı değil de bir yemek kaşığı kullanırsanız daha iyi olur. Açmalarımıza yarım saat tepsi mayası verdiriyoruz. Üstlerini örtelim ve yarım saat böyle bekliyoruz. Açmalarım tepsi mayası oldu. Gayet güzel kabardılar. Fırınımı da açtım. iki yüz derecede alt üst ayarda ısıttım. Açmaları pişireceğim artık. Yumurta sarısını da sürelim. Mayasını indirmeyelim bu esnada. Dikkatlice sürelim bastırmadan. Ve sıcak fırına koyacağım. Alt üst nar gibi kızarana kadar tutacağım. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada pişecektir. Açmalarıma bakıyorum. Üstteki gayet güzel kızarmış. Çekeceğim. Açmalarımın ikisi de pişti. Sahura kadar böyle bekleyecekler. Ama sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum. İkinci tepsi daha çok sıcak diye elleyemiyorum. Yumuşacık. Şahane. Hatta kopartayım birini. Sahura, kahvaltılarınıza, ama şimdi Ramazan olduğu için mutlaka sahura yapmanızı öneririm. Çok güzel oluyor. Muhteşem bir tadı var, lezzeti var. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.